Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ghost of Tsushima oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet abi, şuradaki göreve gideceğim şimdi. Yıldırım gibi düşenler görevi. Böyle takip edelim. Ne diyor abi? İki kara sularına bela olmuş Moğol gemisini batırdık. Artık Fune ile konuşmalı, varıp kartal boyunu kırmanın bir yolunu kararlaştırmalı diyor. Peki. Haritaya gidelim. En yakın, zaten direkt Fune'nin sığınağına gidebiliyoruz. Gidelim abi. Vay oğlum, kıyafetimiz bayağı değişmiş lan. Şey var mıydı bize? Pelerinimiz var mıydı? Yoktu galiba. Yeni eklendi gibi. Süper kahramana dönüştük. Nerede abi görev?
What's he doing here? Hungry bears tend to roam.
Burada bir yerdeydi en son ama.
Says he'll surrender to the Eagle Tribe. Seek them out willingly. He turned traitor? No. He poison.
Evet abi, çıktık şimdi yanına. Fune'nin konuşacağız.
Well done, Jin.
İnşallah. Dibine kadar girdik.
Can't believe I'm about to say this, but good work with the warship.
Is that a thank you?
Don't push it. My ships can finally leave the cove. If you're itching to hire a boat back to Tsushima, I won't blame you.
We're days away from everyone on Iki falling victim to the Eagle's medicine, or joining her army. And if Iki falls, my home is next.
All right, Jin from Yarikawa. Stick around, and you can help us clip the eagle's wings. She rode from Fort Sakai hours ago. My scouts saw her leave with her main force.
She must be planning something. Where is she now?
No idea. She's covering her tracks well.
But she left her stronghold exposed. Now that her main force is left, this is our chance to take back Fort Sakai while it's lightly defended.
Even with fewer guards, it won't be easy to breach. The place is a prison camp. Captives are being tortured and forced to drink that witch's poison until they swear loyalty to the Eagle.
I know. I escaped once before.
Some of my best men are trapped inside. Free them, and they can help you liberate the fort. Then I'll finally have enough forces to take the fight to the Eagle.
Tell your men to tighten the defenses around the refuge. If this works, the Eagle is going to be angry.
I hope she is.
Evet abi. Sakai Hisarı'na git diyor. Böyle hızlı seyahat edebiliyor muyuz? Edemiyoruz tabii ki de. Yakınında bir yer var mı? Şuraya ya da şuraya gidebiliriz bence. Şuraya gidelim. Orası daha yakın gibi. Gel bakayım. Lan oğlum geri püskürtsene. Allah. Ben çevire bakayım. Allah. Oğlum. Uçurumdan aşağıya attı adam beni. Nasıl çıkacaktık? Buradan çık. Oğlum çıksana şuraya.
You're an easy target. One arrow on the back. You fight for nothing.
No, don't listen.
At bakayım. Öl artık.
Is this really happening? Am I free?
Burada kim var? Konuş.
Are you with Fune?
We were before the Eagle captured us. What are you, some kind of samurai?
I'm a friend. Your boss sent me to free her crew and take back Fort Sakai.
The Eagle may be gone, but she left her commander in charge. Khunbish is torturing prisoners, breaking us down before we're forced to drink the Eagle's poison.
Then he won't leave this fort alive. Go, report back to Fune.
I can fight. I will fight.
Find a weapon and join me.
Hadi bakayım. Ben de şuradan cephane falan bulabilirsem bulayım. Yok mu başka cephanelik şey? Neyse. Hisar'a gireceğiz abi şimdi. İçeride Hoşin mi? Hoşin mi diye bir tane kumandan varmış.
May your death benefit all.
Onu alt edeceğiz. Onu ve adamlarını.
Your father? What makes you think you can save his fort?
No, don't listen.
Samurai is here! The Eagle wants him alive!
Let's drive the Mongols from this place.
Break open the cages! Free the prisoners!
İndir şunu.
Free me! I can't face Khunbish again.
Tamam. Bunları serbest bırakalım. Açıl abi. Bunu da açalım.
Find a weapon and join me.
At once.
Hemen silah kuşanın hemen. Sayımızı arttırmamız lazım. Ya buradakileri de kurtaralım. Açtım açtım. Hemen silah bulun bakayım.
Fight with me.
Bunu yak abi. O değil şu. Ha, bizimkiler yanmasın ama. Çekil önümden.
I should free.
Kurtaralım bunları da. Oğlum siz de açsanıza. Kılıçla aslında açılabilir ya bunlar. Düğümü çözme... Ha, kilit mi bu? Ha, zinciri falan açıyor.
Help me if you can.
Please, release me.
Through the gate! Drive out the invaders!
Hadi bakayım koşun.
Take the fight to them! Forward! This is it! Fight for your freedom!
For Iki!
Ha, sen bizden miydin? <laughs> Pardon. Allah. Mızraklı bu. Şöyle yap.
Keep going!
Heh. Bunu indirelim önce biz.
Cephane topla abi. Bu ne? Ha, bizimki de öldü.
We're clear! Move forward!
Hangi? Ne tarafa? Lan ben bile karıştırdım yolu. Dur. Heh, burası. Lan.
Remember the night your father tied starving bandits to trees as punishment? Not so different from this.
The Eagle knew you'd return, Samurai. You have received her sacred drink. A gift offered to warriors and princes worthy of becoming one of her shamans.
Is that what she wants? To make me a shaman?
Your transformation has already begun. You can accept her gift, become her shaman, and learn to soar in the eternal blue sky. Or I will break you in the name of the Eagle.
Her gift is a curse, and I will never bow to her rule.
You will hang
Hadi bakalım.
a wasted gift.
Ya bakayım. Allah.
You could have served the Eagle.
I will never be her shaman.
Allah. Allah.
Where is your gratitude?
You deserve nothing less than death.
Oy. Çok iyiydi he hamle.
You waste the Eagle's gift to you.
You waste the air we breathe.
Hadi az kaldı. Ah be. Son anda ya. Oh sonunda.
Coward!
Kill them all! Take their heads!
Nereye gidiyorsun sen?
Gel bakayım. Kaçaman kaçaman.
You! Stop! You waste the Eagle's gift to you!
Artık yukarı.
Your visions will grow worse, driving you to madness and death. If only you had accepted the Eagle's gift.
Khunbish killed some of my best friends. Glad to see the coward get what he deserved. Even if it took a samurai to run him through.
He fell because we worked together, but the Eagle, she knew I would come here. That's why she left Fort Sakai undefended. So I would take her bait, and Khunbish would deliver her message.
Now the bastard's dead, and she's lost the fort. Thanks to you, we can finally fight back.
Gather anyone who can fight and report to Fune. Everyone else can shelter here. With a few repairs, Fort Sakai will stand against the Mongols.
Good thinking. But before you run off, take these saddlebags. Figured a samurai could put them to good use.
I will. Thank you. Travel safely, and I'll see you back at Fune's refuge.
Evet abi, hurç kazandık. Hurçlar toplayabileceğin cephane miktarını ikiye katlar. Ekstra cephanelerin hurçlarına yüklenir. Ve atına bindiğinde cephane yenilenir. Ne diyorsun ya? Çok güzel bir şeye benziyor lan bu. Boy dehşeti. İkiyi vuran korku ve kargaşanın yüzü şimdi onu getirenlere bela olur. Bu ne? Şey mi? Maske mi bulduk? Galiba maske. Görüntülemek için taba bas diyor. Of. Bu ne oğlum? Sarugami ağzı diyor. Vay arkadaş, değişik bir şeye dönüştük ya.
Bu maske miğferle beraber takılamaz mı? Biraz önce takılıydı. Miğferi nasıl çıkaracağız abi? Ha şu. Takıldı. Yaman dişler. Ha miğferi çıkardı. Abi çok korkutucu olduk ha. Biraz önceki adamın miğferi galiba bu. Yani miğferle maskesi. Tamam kalsın abi. Teknik puanımız vardı. 2 tane gelmişti. Onları da harcayalım. Bu keşif yeteneklerini artıracaktık. Rehber yerin peşinden yeni nazarlıklar bulabileceğin Shinto mabetlerine git diyor. Kavak yerleri. Bunu açalım abi. Sıradan açalım. Bir de şunu açalım. Tamam. Cephane al diyor. Vay. Burada hep yenileniyor mu cephanem? Şimdi bakalım.
Good horse, Kage.
Çok iyi abi. Tamam. Sis bombası da bitmiyor ha. Yapışkan bomba. Bakalım. Fulledik gibi gözüküyor ha bütün cephaneyi. Kunayımız eksik. Bombamız eksik. İyi, iyi, bayağı iyi. Hoşuma gitti bu özellik. Evet arkadaşlar, burada bu bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olarak 500 abone hedefine destekte bulunursanız çok sevinirim. Ayrıca videoya beğeni ve yorum da bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.